Ölümün eşiğinden döndü.
Gösterdiğin şefkat ve alakayı unutmayacağım.
Geçmiş olsun aslan pençesi.
Sağ ol Rico. Yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım.
Boş ver arkadaşım.
Gel oturalım.
Sana veda etmeye geldim. Şehir benim için tehlikeli olmaya başladı. Dağa çıkacağım. Hem de yeni çeteyi toplamaya başlarız.
Ne tuhaf. Senin gitarını özledim.
Üzülme. Açık havada bol bol çalarız. Hadi eyvallah.
Hayrola? Pek süslenmiş püslenmişsin, ne tarafa?
<laughs> Biraz çıkıp dolaşacağım, çok sıkıldım.
Şurada yattığım günler boyunca uzun uzun düşündüm. Bir çıkar yol aradım. Anladım ki bu hayatın sonu yok. Belki de ben yoruldum. En iyisi gitmek buralardan.
Nereye gidiyorsun?
Mesela Amerika'ya. Orada yeni bir hayata, sakin bir hayata başlarsın. Namusuyla yaşamanın yollarını ararsın.
Köşeye çekilmek için yaratılmış insanlardan değiliz biz. Nafakamızı çingene olmayanların sırtından çıkarırız. Kaderimiz bu bizim. Onun için bir iş tezgahlamalıyız. Nathan Ben Joseph'in elinde çok miktarda pamuklu varmış. Hududu aşırtmak için bizi bekliyor. Gidip onu göreceğim. Günü kararlaştırılınca da bir haber uçururuz Rico'ya.
Rico'yu öldürdüler. Kim öldürdü? Askerler pusuya düştü. Hemen Karmen'i bulmalıyız.
Carmen'in çobanı mıyım ben? Bilmiyorum nerede olduğunu.
Aksilik etme Pastas. Yakarım canını.
İnan olsun bilmiyorum.
Biliyorsun. Biliyorsun. Şeytanın yattığı yeri bilebilirsin sen. Söyle nerede Karmen?
Garcia'nın yanında. Beraberce kaçtılar. Preneleri aşacaklar. Her şeye rağmen seni severim delikanlı. Rico'yu da severdim. Ölümüne çok üzüldüm. Senin de ölmeni istemem. Onun için bırak Carmen'in peşini. Zaten sizi ihbar eden Garcia.
Nedir bu halin? Seni gören bu dağlarda hiç gezmemişler. Kayalara yaban keçisi gibi tırmanırdın, ne oldu sana?
Ben her işi gönlümce yaparım, zorla değil. Yapmak değil, yaptığından zevk duymalı insan.
Ha ha ha! Söğüşlediğin kibar beyleri dinleye dinleye ukala olmuşsun sen.
İşine gelmiyorsa bırak yakamı gideyim.
Bundan sonra öyle kolay kolay yanımdan ayrılmayacaksın. Çingene yasalarına göre karımsın ve benim istediğim yerde yaşamak zorundasın. Üstelik zenginim artık. İstediğim gibi yaşayabilirim.
<laughs> Zengin olduğun için mi beni yaya yürütüyorsun? Hiç olmazsa altımıza iki at çekseydik.
Acele etme. Küheylan koşulmuş araba alacağım sana. Ama burada değil. Hududun ötesinde. Burada göze batmak istemem. Tek gözlü Garcia öldü. Yaşasın Sinyor Garcia!
Çok kalleşçe davrandın, arkadan vurdun arkadaşlarını. Onların ruhu lanet yağdıracak sana.
Bırak saçma fikirleri. Başka çare yoktu. Hem kendimi hem de parayı kurtarmak için parlak bir plandı o.
Çok iğrençsin.
Zengin bir hayata başladığımız zaman fikrini değiştirirsin.
Kısmet olursa. Biliyorsun Don Hose ölmedi. İyileşince peşine düşecektir.
Zannetmiyorum. Kanaryalar onun yattığı evi öğrendiler. <laughs> Anlıyorsun ya.
Ya kaçıp kurtulduysa?
Şeytan mı bu, her tehlikeden kaçıp kurtulsun?
Ya Tanrı'nın seni cezalandırmak için yarattığı bir sebepse?
Kafanı böyle şeylerle yorma. Don Hose de diğerlerinin yanına gitti. Hududu geçtiğimizde ilk kiliseye uğra da bir mum yakıver ruhuna.
<laughs> Yaşayanlar için mum yakılmaz, şuraya bak!
Vay Kanarya, kurtuldun demek. Ne kadar sevindim bilemezsin.
Bırak yalanı. Hiç olmazsa bir kere erkekçe davran hayatında.
Belki bilmezsin ama ben seni çok severim.
Ben seni sevmem. Bize oynadığın oyunu biliyorum. Meyhaneci pastası konuşturdum.
Pastas yalancının tekidir, ona nasıl inanırsın?
Kendini yorma Garcia. Deminden beri Carmen'le konuştuklarınızı da dinledim. Her zaman seni öldürmeyi düşündüm ama yapamadım. Bu sefer kurtulamayacaksın. Kolla kendini Garcia! Dinle bak, her şeyi unutuyorum. Hiçbir şey söyleyecek değilim sana. Yalnız yemin et ki benimle Amerika'ya geleceksin. Orada da rahat duracaksın.
Hayır. Amerika'ya gitmek istemiyorum. Halimden memnunum ben burada.
Yalnız iyi düşün taşın. Senin bütün sevgililerini öldürmekten bıktım usandım. Seni öldüreceğim bu sefer.
Beni öldüreceğini düşünmüştüm hep. Seni gördüğüm ilk gün evimin kapısında bir papazla karşılaştım. Kader ağlarını ördü artık.
Yaşantımızı değiştirelim. Gidip birbirimizden hiç ayrılamayacağımız bir yerde oturalım. Biliyorsun, meşenin dibinde gömülü 120 altınımız var. Kendimize yeni bir hayat kurabiliriz.
Her şey boş. Önce ben, sonra sen öleceksin. Bu böyle olacak, çok iyi biliyorum.
İyi düşün. Sabrım da cesaretim de tükenmek üzere. Kararını ver, yoksa ben karar vereceğim.
Seninle yaşamayacağım artık.
Kader böyleymiş. Bana boyun eğdiremeyeceksin.
Yalvarırım aklını başına topla. Beni mahveden sensin. Bunu sen de biliyorsun. Senin yüzünden soyguncu oldum, katil oldum. Bırak, seni de kurtarayım, kendimi de.
Yapamayacağım bir şey istiyorsun benden. Seni sevmiyorum artık. Sense beni hala seviyorsun. Bunun için de öldürmek istiyorsun. Sana gene yalanlar söyleyebilirim ama bu zahmete katlanmak istemiyorum. Aramızda her şey bitti artık. Garcia'yı öldürdün. Kocamsın benim. Beni öldürmek hakkındır. Yalnız Karmen her zaman özgür kalacaktır. Çingene doğdu, çingene ölecek.
Hoşuna gitmek için ne istersen yaparım. Yeter ki eski günlere dönelim.
Seni yeniden mi seveyim? Olacak şey değil bu. Yaşamak istemiyorum seninle.
Son defa söylüyorum bak. Kalacak mısın benimle?
Hayır, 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 hayır!
Ol be! Teslim ol!